Günışığı Kitaplığı YouTube kanalında Kitaplık Sohbetleri'nin yirminci bölümündeyiz.
Hmm.
Ee, geçen yıl bu zamanlar başlamışız. Yine yaz aylarına girişteydi. Ee, küçüklerin ve büyüklerin birlikte daha çok zaman geçirebildiği bir zamana, hani ortak zamanların ve planların yapıldığı bir zamana giriyoruz Mine.
Evet, ay yaz deyince benim aklıma niye bilmiyorum hiç tatil kavramı gelmiyor. Yaz böyle herhalde çok güzel bir çocukluk geçirdiğim için olsa gerek bu ülkede. Hep e, sahiller, arazi çalışmaları, e, bir sürü mis- miskinlik etmek, işte uyumak, okumak, hayaller kurmak. Normalde aslında hani günlük hayatımızın temposu içinde pek yapamadığımız her şeyi yapabilmek, deneyimleyebilmek en azından. Yeni insanlarla iletişim kurabilmek. Aslında her şey yeni keşifler yapmak ve bir şekilde de insanın kendisine yeni hedefler koyması gibi geliyor bana.
Hı hı.
Dolayısıyla yaz, yaz çok e, kıpır kıpır hissettiren bir e, mevsim. İnsanlarımızı e, ittiğimiz böyle o popüler tatil kavramıyla da benim kafamda hiç bağdaşmayan bir mevsim.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla herkese dağ tepe yolculuklar gönüllerince e, biraz huzurlu, biraz sevdikleriyle geçecek keyifli günler dileyelim. Öyle başlayalım bugün.
Öyle olsun dileyelim. O zaman gel istersen şey yapalım. Ee, şu ortak zamanlar lafını biraz açalım. Bunun üzerine biraz sohbet edelim istiyorum.
<laughs>
Sen genelde ortak okumalar ifadesini çokça kullanan birisin. Ee, bunu biraz açalım. Hani ne anlaşılmalı bu ortak okumalardan? Her yaşta olabilir mi bu ortak okumalar?
Hmm. Ortak okumalar aslında fiziki değil, zihinsel bir kavram geliyor bana. Son işte on beş yıldır falan özellikle bazı okulların okumayı kolaylaştırıcı, tırnak içinde alışkanlık hale getirmeyi hedefleyen bazı uygulamaları oldu. Ortak okuma saatleri, işte okuma dersi gibi bir takım uygulamaları oldu.
Hı hı.
Benim kullandığım okuma, ortak okumaların bu gibi formal, fiziki olarak okuru zorlayan bir tarafı yok.
Hı hı.
Tam tersine aile içinde ya da sosyal hayat içinde farklı yaşlardan insanların bir şiiri, bir metni, bir deneme yazısını ya da bir öyküyü e, Sesli ya da sessiz birlikte okuyabilme olanağını yaratacak ortamların hazırlanabilmesi ve bunun da kendiliğinden, samimiyetle, asla zorlayarak ya da e, biçimsel bir takım e, kurgular yaparak işi zoraki katılınacak bir şey haline getirmeden yapabilmeyi becermek.
Hı hı.
Tabii ki aslında çok kolay olduğunu söyleyemeyeceğim. Bugün herhalde standart bir aile içinde diyelim ki on dört on beş yaşındaki bir evladın annesi babasıyla ya da yedi sekiz yaşındaki kardeşiyle aynı metni okumak zorunda kalması onun için hafif travmatik sonuçlar doğurabilir.
Evet.
E, haklıdır da ama e, orada işte aile üyelerinin kendi aralarında e, üretebildikleri mizahı, kendi aralarında e, zaten süregiden e, o sevgiden kaynaklı şakaları, takılmaları, e, benzetmeleri kullanabilmeleri ve her şey bir yana bunu olağan doğal bir akışla e, deneyimleyebilmeleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben bunu çok güzel sonuçları olduğunu gördüm, görüyorum.
Hı hı.
Biraz alışkanlıklarımızı ya da ön yargılarımızı ortadan kaldırırsak gerçekten zihinsel ortak okumalar yapabileceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda aile üyeleri içinde birbirini iyi tanıyan insanlar olduklarına güvenerek söylüyorum bunu. İlgisini çekeceği kitaplar önerebilmek ve bunu da ikna edebilmek için belki bazı bölümler okuyabilmek, bazı karakterleri anlatabilmek, aile içinde kitaplara, yazarlara, şairlere bir merak yaratabilmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da güzel bir oyun. Aslında e, ortak okumalar e, adım adım e, deneyimledikçe derinleşebilecek çok keyifli bir oyun saati, zamanı anlamına geliyor benim için.
Hı hı. Kitap ve aile demişken şimdi giderek zorlaşan ekonomik koşullar hepimizin gördüğü bir durum. Bu koşullarda aile bütçesi yeni kitap alımına yetmiyor.
Yetmiyor.
Sence neler yapabiliriz?
Maalesef yetmiyor. Ee, yayıncı da ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Ham madde fiyatları, e, dövize endeksi tamamen ve biliyoruz nasıl dalgalandığını.
Hı hı.
Kitap fiyatlarının belli bir limitte tutulması için gerçekten çok büyük çaba gösteriliyor. Ama bazı kitaplar var ki e, maliyetleri çok yüksek üretildiği için mecbur tabii ki daha yüksek etiket fiyatıyla satılmak zorunda kalıyor. O fiyatı oluşturan pek çok parça var.
Hı hı.
E, ne yapacak aileler?
Gerçekten bu çok önemli. Tabii ki bu dönemde de e, aile gelirinin e, bir kısmını e, kitaba ayırabilen, e, kendisi için, çocukları için e, kitap almayı sürdüren tabii ki aileler var ama eskiden bunu düzenli yapıp şimdi artık yapamaz hale gelen de çok sayıda aile var.
Hı hı. Hı hı.
Bu gerçeği görmezden gelemeyiz. Ne yapacağız? Geriye döneceğiz. Geriye dönmekten kastım bizim büyüdüğümüz dönemde bu kadar çok kütüphane, halk kütüphanesi yoktu ya da bu kadar çok e, kitaba ulaşma olanağı yoktu. Bizim için mesela ödünç alma, ödünç verme diye bir hoşluk vardı.
Hı hı.
Ya okulumuzun kütüphanesinden kitap alırdık ya halk kütüphanesi varsa çevremizde onu kullanırdık. Ya da hadi evimizde yoktu ama e, tanıdığım, bir tanıdığımızın evinde kitaplar olurdu. Ondan ödünç alırdık. Yani arkadaşlarımızdan ödünç alırdık. Birbirimizle sürekli kitap paylaşırdık. Bunun e, bence geri gelmesi lazım. Biz çocuklarımızı gerçekten hele şimdi halk kütüphanelerinin yanına e, pek çok ilçede, ilde belediye kütüphaneleri ekleniyor. Elden geldiği oranda e, kitap e, derlemelerini zenginleştirmeye çalışıyor kütüphaneler. Bu olanakları kullanmalı ve e, aslında ödünç alıp verme işini yine hayata geçirmeli diye düşünüyorum.
Biraz da çağımızın yeni olanaklarına, özellikle dijital olanaklara bakalım isterim. İşte başta bizim de platformumuz olan YouTube, sesli ve e-kitap platformları, edebiyat portalları olmak üzere her geçen gün giderek artan bir dijital olanak havuzu var. Ee, bunlar da tabii birlikte geçirilen zamanın niteliğini arttırabilir diye düşünüyorum. Ne dersin?
Hı hı. Bence e, kolaylıklarımız artıyor.
Hı hı.
E, dijital olanaklar bence çok çok önemli. Özellikle gençlerimize işte ekran başında çok zaman geçiriyor diye takılan bazı yetişkinler beni çok üzüyor. Gerçekten başka bir dünyayı başka boyutlarda, başka bir dille algılamak, izlemek, yaşamak onları bizden giderek farklılaştırıyor. Tatil kavramı ile ilgili sana e, girişte söylediğim şey de kuşaklar arasında bir tek fark var gibi geliyor bana, ona bağlayacağım. E, bizim kuşağımız her olanağı, her e, hani yaz mevsimi deyince yapılabilecek her şeyi ger- fiziki gerçeklik içinde yaşardı.
Hı hı.
Bugünkü kuşak, genç kuşakların tek farkı bunların bazılarını sanal düzlemde yaşayabiliyor, deneyimleyebiliyor. Bu onlara artı zaman, artı e, bütçe, artı e, pek çok olanak yaratıyor. Ve böylece ilgi alanları, yapabilirleri, yapabilmeyi hayal edebilecekleri giderek artıyor ve çoğalıyor, zenginleşiyor. Şimdi bunlar kötü şeyler değil. Kötü olan ne? Havuzun başında ya da sahilde iki dakika rahat edeyim diye küçücük çocuğunun eline tablet tutuşturmak. Kötü olan o. Hepimiz izliyoruz bunu. Maalesef ah bu çocuk ekran bağımlısı oldu diye şikayet eden ailelerin yüzde doksanı ne yazık ki o aletleri çocuklarının eline iki dakika sussunlar diye, e, tabii ki hepimiz çok yorgunuz, iki dakika başımı dinleyeyim diye ya da arkadaşımla iki dakika şurada bir dedikodu yapıvereceğim diye kendimiz sağladık. Ee, Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Yani e, şey çok önemli. Bugün dijital olanakları okumada, e, araştırmada, keşfetmede dijital olanakları çok önemsiyorum. Ama dijitalde karşımıza çıkan her şeyin gerçek olduğunu, bilgi olduğunu, doğru veri olduğunu sanmak da anında aptal yazıyor olmasını gerektiriyor bir insanın. Bu konuda da çocuklarımıza, gençlerimize gerçekten anlatabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teyit etmek, bilgiyi teyit etmek zorunluluğumuz var. İnternet sonsuz bir kaynak. O ayrı bir evren. O evrene girip çıktığımız zaman sırtımızda getirdiğimiz bohçada nelerin olduğunu ve o bohçanın ne kadar doğru, bilimsel, gerçeğe uygun olduğunu çok iyi analiz etmemiz gerektiğini bir an evvel çocuklarımıza da öğretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada tabii ki eğitim kurumlarının, okul sisteminin çok çok büyük sorumluluğu var. Ama aileler de bunu artık kuşanmalılar. Buradan başka bir yine başlangıçtaki konuya bağlamak istiyorum. E, dijital olanaklar, okuma olanakları aslında görünmeyen bir takım keyif, yeni keyiflere neden oluyor. Örneğin e, aile içinde yaş grupları arasındaki mesafeleri kısaltabiliyor.
Hı hı.
Nasıl oluyor bu? Diyelim e, bir aile büyüğünüzle yaşıyorsunuz ya da sık sık ona gidiyorsunuz, onun evine gidiyorsunuz.
Hı hı.
Ya da diyelim ki hasta, yatalak, daha fazla tek bir mekanda çok canı sıkılarak yaşamak zorunda kalıyor.
Onun e, torunu ya da ailenin gençlerinin kitaplar okuyabilmesi, okunan e, pasajlar ya da şiirler ya da metinler üzerine onunla iletişim kurabilmesi hayatını müthiş değiştirebilir.
Hı hı. Hı hı.
Birlikte şarkılar söylemeye başlarken bulurlar kendilerini, birlikte e, anılar dökülür, bambaşka bir e, sözlü iletişim olanağı olur. Sözlü iletişim olanağı olamayanlar içinse o bakışlar, bakışmalar, gülüşmeler, tebessümler zaten son derece yeterlidir.
Hı hı.
Aile içinde bu ortak okumalar konusunun birbirinin içine geçtikçe e, derinleşecek, zenginleşecek bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İş ki samimiyetle teklif edelim, isteyelim, yardım isteyelim.
Hı hı.
Bugün mesela hangi gencimizin aklına gelir çok sevdiği nenesine, çok sevdiği dedesine sıkıldığının farkındadır ama hiç aklına gelmez ki dedeciğim söyle bana merak ettiğin, sevdiğin bir yazarın kitabını sana okuyayım ben.
Hı.
Gelip gittikçe e, okurum ben sana. Bunu teklif etmek belki başlangıçta sıkıcı gibi gelebilir ama hiç öyle olmadığını daha dördüncü, beşinci sayfada zaten anlayacaklardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Efendim bunlar çok güzel öneriler. Çok teşekkür ederiz. E, dileriz herkes için keyifli, bol bol dinlenebildikleri ve senin de bugün altını çizdiğin şeylerin bir kısmını en azından yapabildikleri bir yaz tatili dileyelim.
Yeni hedefler, kendimize yeni hedefler koyabileceğimiz, umut biriktireceğimiz sağlıklı, güneşli, serin bir yaz olsun.
Öyle olsun dileyelim. Kitaplık Sohbetleri'nin yirmi birinci bölümünde tekrar görüşmek üzere dileyelim.
Teşekkür ederim.